Merhaba, ben uzman doktor Davut Yıldız, ortopedi ve travmatoloji uzmanıyım. Size bugün proksimal fibula parsiyel rezeksiyon ameliyatı ile ilgili bilgi vereceğim. Bu ameliyat özellikle diz protezi ameliyatından kurtarıcı bir ameliyat olabilir. Yani ona bir alternatif olarak düşünülebilir. Bu proksimal fibula osteotomi yaparak yapılan bir ameliyat. Proksimal fibulada osteotomi yaptığımız zaman dizin varus deformitesi, yani dizi dışa doğru dönen insanlarda bu dışa dönmeyi düzelterek gonartroz dediğimiz, diz kireçlemesi dediğimiz, yani protez ihtiyacı olan hastaların protez ihtiyacını geciktirmek, belki de hiç gerek bırakmayacak şekilde tedavi etme yöntemidir. Ameliyat olan hastalar diz protezi gibi uzun bir dönem hastanede yatmasına veya uzun bir dönem basmamasına gerek yok. Ameliyattan sonraki gün hasta yürüyerek herhangi bir walker kullanmadan evine gider. Aynı zamanda hasta eğer ağır bir işi yoksa işten bile olmayabilir. Yani işine de devam edebilir. Böyle bir alternatif ameliyat. Hastanemizde bu ameliyatı yapmaktayız.